Güzel kapattık denemez ama bu bölgelerde biraz bekleyeceğimiz aşikar gibi görünüyor. Endeksimiz dokuz bin altı yüz otuz dokuz puanla kapattı arkadaşlar. Güzel diyemem ama kötü de diyemem. Beklediğimiz noktalarda hani daha önce sizlerle paylaştığımız bir dikdörtgen vardı. Paylaşacağız sizlerle. yüz otuz bir milyar T L'lik bütün borsada tüm endeksimizde bir hacimle kapattık. yüz yetmiş sekiz milyon T L'lik bir giriş var. Ama tabii ki daha fazlasını bekliyoruz. Daha iyi noktalara gelmesi lazım. Enerji sektöründe bizim de sigara paramızın boşa gitmediğini belli eden yeni işe alım haberleri geliyor. Onu da paylaşacağız sizlerle. Şöyle bir endeksimize bakalım. Bir başlangıcımızı yapalım. Biliyorsunuz daha önce endeksimizin düşüş aşamasında şu bölgede bir dikdörtgen çizmiştik arkadaşlar. Şu dikdörtgen dedik ki yani burada bir düzeltme yapıyor. Ya buradan yukarı çıkacak ya aşağı inecek dedik. Aşağı indi ne yazık ki. Aşağıdaki toplama bölgesine kadar geldi. Şimdi tekrar şu dokuz bin yedi yüz ve on bin yüz elli arasında bir yine bir toparlanma yapacağız. Yine bir düzeltme yapacağız ve bugün Merkez Bankası'ndan bugün gelen duyumlara göre Aralık ayında faiz indirimi beklemeyin açıklamasından sonra ne yazık ki borsamız biraz yüksekteydi. Aşağılara kadar sarktı. Kapanışımızı dokuz bin altı yüz otuz dokuzdan yaptık. Takip ettiğimiz hisselerde yeşiller de var, kırmızılar da var ama A H S G O artı altıda kapatmış. Kıraç Galvaniz artı beşte kapatmış. Öyle dünkü gibi tavanlarımız yoktu ne yazık ki. BIST otuzlarda biraz kıpırdanmalar var ama dediğimiz gibi şu bölgede sanki bir hayli duracağız, bekleyeceğiz gibi görünüyor. yüz otuz bir milyar T L'lik BIST tüm endeksindeki bir hacime karşılık halka arzlarımızda ne yazık ki arz fiyatının altında sarkmalar halen devam ediyor arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş şirketimiz halen arz fiyatının altında. Yılbaşından bu yana, yılbaşından bu yana halka arz olmuş şirketlerimizin arasında otuz birde on beş, yarısı şu an halen arz fiyatının altında. Şöyle baktığımızda Durukan eksi on yedide, Cem Zeytin eksi otuz beşte, Özata eksi on yedide. Daha yüzde otuz sekiz Seymen kardeşler. En çok kazandıran, kaybettirenlerden bir tanesi. yüzde otuz sekiz Koton, yüzde yirmi sekiz Lilak, yüzde yirmi bir var Entera yenilenebilir enerji, yüzde on dört var Bor Şeker. Yani şu toparlanmanın hem yan tahtalara, hem enerjilere, hem halka arz endeksine daha iyi yansıması gerekiyor. Birazdan halka arz endeksi ile alakalı En yüksek hacimlileri de paylaşacağız sizlerle. İyiye giden yok mu? Gelen bebek şirketler arasında iyi giden yok mu? Tabii ki var. Bakın mesela yüzde yüz doksan bir yapmış Efor Çay. Hiç beklemiyorduk değil mi? Çay sektöründen, çaycıdan borsada şirket mi olur, hisse mi olur diyorduk. Bakın görün yüzde yüz doksan bir yapmış. Halka arz olduğu günden bugüne kadar. Altın Kılıç yüzde yirmi sekiz yapmış. yüzde elli bir yapmış Onur Yüksek Teknoloji. Altınay ilk başlarda biraz daha iyiydi ama son bir aydır, bir buçuk aydır sanki biraz bir düzeltme yapıyor gibi. Altınay yüzde yüz yetmiş yedide şu an karlılık. A L T N Y. Ne olmuş bir bakalım, merak ettim. Bakın son iki aydır, bir buçuk iki aydır düzeltme yapıyor. Şu düşüş, bakın burada daha önce de biz bir kanal çizmişiz. O kanal düşüşü ne yazık ki hani yatırımcısını üzmüş. Şu Fibonacci'nin sıfır iki yüz otuz altı kanalında altın oranı bir türlü geçememiş. Şurada bir geçmiş, tekrar aşağısına gelmiş. Umuyoruz yakın zamanda tekrar toparlanacak. Tabii ki diğer birçok halka arz şirketinin arasında gayet iyi noktalarda. Şu anda da yüz günlük hareketli ortalamanın hemen üstünde desek doğru, evet. Altınay'dan sonra en fazla kazandıran yüzde iki yüz seksen dokuz daha öncesi yani Odin Teknoloji. Aslında son günlerde güzel bir sürpriz yaptı Odin. Odin Teknoloji ilk başta bu kadar değildi. Bakın neredeyse bir önceki tarihi zirvesine yaklaşmış. yüz yirmi T L'ler civarında, şu an yüz on altı T L'lerde gayet güzel. Evet, iyi performans gösteriyor. Daha iyi noktalara gidecek gibi görünüyor Odin Teknoloji. Ve Patek Pasifik Donanım Yazılım'da yüzde yüz kırk sekiz artıda arkadaşlar. Bugünkü kapanışlara baktığımızda yüzde altı yukarıda A S G O, yüzde beş yukarıda Crash Galvanis, yüzde dört yukarıda Odin Teknoloji. Şöyle bir grafiğimize baktığımızda dikeçlerimizde mavi rakam, mavi çizgiler arz fiyatı, kırmızılar halka arzın son fiyatı. Şurada Altınay savunma iyi noktada, şunu küçültmüşüz, biraz büyütsek daha iyi olur. Evet, Altınay savunma gayet güzel görünüyor. Odin Teknoloji görüyor musunuz arz fiyatıyla şu an son fiyatını ve Patek yazılım bayağı arayı açmışlar gibi görünüyor. Bu arada videonun sonunda da bahsedeceğim. Bir arkadaşımız nasıl fiyatı çekiyorsunuz diye sormuş. Onun da kodunu buradan paylaşayım. Arkadaşlar Europower'dan güzel bir haber geldi. Videonun başında da belirttiğim gibi bir buçuk milyon dolarlık yurt içinde yerleşik bir taahhüt firmasından Türkiye'nin farklı lokasyonlarında yapılmakta olan güneş enerji santrali projesinde kullanmak üzere muhtelif güçte adetlerde dağıtım trafosu tedarik siparişi alınmıştır diyor. Dediğimiz gibi enerji sektörü daha haberlere, daha yeni gelen ihalelere, iş alımlara daha Hemen tepki gösterebiliyor. Europower'da bunlardan bir tanesi. Bugün öyle ahım şahım güzel bir kapanış yapmadı. Eksi ikide kapatmış. Ama umuyoruz şuradaki toparlanma düzeltme bölgesinden daha iyi noktalara gidecek. Sigara paramızı boşuna buraya yatırmış olmayalım. Tabii ki tarihi zirvesi çok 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 yukarılarda. Daha üç dört fırın ekmek yemesi lazım diye düşünüyoruz ama aldık bir kere. Kalsın bakalım, köşede daha iyi noktalara gidecektir diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi yüz, yüz otuz bir milyar yüz otuz bir milyar T L'lik bir kapanışımız vardı. Mehmet Mesçioğlu paylaşmış. yüz yetmiş sekiz milyon T L'lik bir para çıkışı oldu ne yazık ki. Yapı Kredi ağırlık yapmış bakın. Ama hacmin yüksek kapatması, hacmin yüksek gitmesi bence güzel. Alış da satış da olsa en azından içeride bir hareketlilik var. Nakit akışı olması güzel ki dünkü haber de güzeldi. Açığa satışın tekrar hayata geçirilmesi, yasağın kaldırılması bence gayet iyi arkadaşlar. Bugün birçok profilde bu paylaşıldı. Halka arz endeksinde ağırlığı en yüksek şirketler diyerek, hisseler diyerek bakın Astor, Enerya, Ahlatçı, Tap Gıda, C V Enerji ve Europower. Halka arz endeksinde ağırlığı en yüksek hisseler. Mesela Europower yükselirse biraz daha fazla endekse katkısı oluyor. Bakın şurada da çizelgeleri mevcut. Yılbaşından bu yana en fazla kazandıran halka arz hisseleri Enerya, Tera, Paseu, Pasifik Eurasya, Kuzey Boru, G R T H O. Halka arz sektörü ile yatırım araçlarının karşılaştırılması demiş. Bakın halka arz endeksi sektörü çoğunlukla dolara yakın bakın yüz on bir yüz on sekiz. BIST yüz halka arz endeksini geçmiş yüz yirmi dokuzda. yüz kırk dokuzda gram altın birinci. Yani şöyle bakıyoruz da halka arz endeksinde kalmak, halka arz hisselerinde kalmak ne yazık ki kaybettirmiş arkadaşlar. iki iki dört bunu kabul etmemiz lazım. Şöyle bir koda da kodu da göstermek istiyorum size. Şimdi arkadaşlar örnek vermek gerekirse şurada kısa kodlar var bakın. Örnek Gündoğdu Gıda şu bölge. Neresi? K sekiz. Bunun fiyatını nerede çekmişiz? Bakın son fiyat şurası. Bakın şurada kodu yazıyor. Onu nasıl büyütebilirim? Size büyük haline göstermek isterim ama. Şu kodunu örnek veriyorum. Kopyaladık. Getirdik. Şu boş kutuya yapıştır desek olur mu? Bakın çıktı. kırk dört nokta sekiz. Görüyor musunuz? Gündoğdu Gıda kırk dört nokta sekiz T L, kırk dört nokta sekiz T L. Şu piyasa değeri şu anki.
Bunu nasıl, bu bölgeye nasıl giriyoruz? Google tablolardan kendinize bir boş sayfa oluşturuyorsunuz. Google tablolardan. Orada işte önce işte ismini yazıyorsunuz. Konsorsiyum lideri, iş, işlem tarihi, işte talep miktarı, arz fiyatı. Bizim için ne önemli olan? Son fiyat. Herhangi bir hissenin, hangi hissenin son fiyatını istiyorsanız bakın şu kutuya tıkladığınızda burada diyor ki Google Finance parantez içinde K sekiz, K nerede? Şurası. K sekiz G U N D G. G U N D G kısa kodu. G U N D G noktalı virgül tırnak işareti içinde price, yani fiyatı, son fiyatı, parant-, noktalı virgülü tekrar koy, parantezi kapat, enter. Hepsi bu kadar. Bunları yazdığınız zaman o günkü, o anki anlık fiyatını görebiliyorsunuz. on dakikada bir, on beş dakikada bir, e, revize oluyor. E, güncelleniyor fiyatlar. Bazen çok gecikebiliyor. Bazen yanlış olabiliyor. Tıpkı lilak, lila kağıtta olduğu gibi lila kağıt, lilak kısa kodu başka bir şirketin, dünyanın başka bir borsasındaki şirketin kısa koduyla çakıştığı için fiyatlar tutmuyor arkadaşlar. Lilak mesela ne kadardan kapatmış bugün? Onu mecbur elle girmemiz gerekiyor. Lilak bugün yirmi altı kırk altıdan kapatmış. Bakalım. Bakın yirmi altı elli sekizden kapatmış ama başka bir borsanın kırk altı. Başka bir borsadaki başka bir hisse o. Bizim Lilak'ın olmuyor. Onu sadece elle girmemiz gerekiyor. Dediğimiz gibi kodu almak için şu Google Finance parantez içinde K sekiz noktalı virgül tırnak işareti price tekrar tırnak işareti ve parantezi kapat, enter yaptığımızda o günkü o anki fiyatı çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir endeksimize son bir defa tekrar baktığımızda bence güzel. Bence iyi noktalara gidecek. Bence borsamızın bu toparlanma bölgesinde, bu toparlanma aşamasında biraz sabırlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz beklememiz gerekiyor. Biraz hani daha dip noktalarda şu altın oranında, Fibonacci'nin altın oranında şöyle dokuz bin, sekiz bin yedi yüzlerde, sekiz bin sekiz yüzlerde toparlamamız lazımdı. Buradan alınır mı? Eğer uzun vadeniz gerçekten uzunsa, uzun vadeniz varsa alınır. Niye alınmasın? Kısa vadeciler biraz beklemekte yarar var. Şu on bin dört yüz puanları, hani o gap var ya bir tane on bin dört, on bin iki yüzde, on bin iki yüzde on bin dört arası, on bin dört yüzü aştıktan sonra kısa vadeciler de sanki alım yapabilir gibi düşünüyorum. Bir de dediğimiz gibi S P K'dan haftalardır atamalar yapılmış olmasına rağmen yeni halka arz onayı gelmedi. Her gün akşam bekliyoruz. Bugün akşam da bekleyeceğiz ama büyük bir ihtimal yarın akşam yeni bülten gelecek.
Umarız yeni bültende yeni halka arz onayı gelecek arkadaşlar. Onlarca şirket sırada bekliyor, kuyrukta bekliyor. iki bin yirmi beşe de sarkabilir gibi görünüyor. Ama Sayın Gönül'ün yaptığı açıklamalar sanki diyoruz ki ya bugünlerde yeni halka arz onayı gelir mi? Olur mu olur. Bakalım, takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.